Evet arkadaşlar, tamir setlerimiz geldi. Tamir pedi. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen bileklik ve ya bantlı ya da tornavida settir. Yapıştırıcı bu muhtemelen. <clears throat> Şunu açalım bakalım. Nasıl bir şeymiş. Evet. Bu şekilde açıyoruz. Baş. Evet. Acayip bir baskı kokusu var arkadaşlar. Çok güzel. Şunlar içimize bunların böyle içlerine malzemeleri dolduruyoruz. Şurası mıknatıslı. Çok güzel. Şundan başlayalım. Bu neymiş? Bu yeni geldi. Az önce geldi. Evet. Bileklik. Şöyle sanırım 11 liraya almıştım. Bu da yedek olarak vermişler. Güzelmiş. Şöyle tamirlerimizi yaparken anakarta zarar vermemek için bunu aldık. Kablosuz. Kablolu biraz uğraştırdığı için ve makinemiz olmadığı için bunu seçtik. Şöyle şunu şu tarafa bırakalım. Ve son olarak şuna bakalım. Ondan almış. Asus.
Evet. Bu da yapıştırıcıdır. E 8000 sipariş vermiştim. Bir bakalım. Şöyle. Evet. E 8000. Şöyle. Evet. E 8000. Bunun şeyi nerede ya? 100.000. 110.000 mi? Tamam. Şöyle kutusuna bırakalım. Ürün arıza iade formu. Gerek yok. Evet arkadaşlar. Ekipmanlarımız şimdilik bu kadar. Bir tane tornavida setimiz kaldı. Onu da gelirse telefon tamiri çekimlerimize başlayacağız. Destekleriniz için like yapın. Videolarımızın devamı için destek olun, abone olun. Yorum atın. Teşekkürler. Ve A101'den aldığım sıcak hava tabancası. Şöyle. Bunlar uygun fiyataydı. A101'den 80 liraya aldım. Bunun Bosch markasını normalini 250 liraya buldum. Onu gerek yok. Hemen hemen aynı işlemi yapıyor. Bu bize ya da işte idare eder bizi. Telefonların ekranını değiştirmek için ısıtıp çıkaracağız bununla. Bakalım nasıl çalışıyor. Güzel. Burada şeyleri de var. Parçaları da var. Bakalım burada kaç tane. Oo, çeşitlerimiz bayağı varmış. Bunları nerede kullanıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece telefon için almıştım. Bunları da araştırırız nerede kullanılır diye. Şöyle yerine bakalım.
Bu güzel oldu. Bunu bayağı aradım. 3-4 tane market, A101 marketine baktım ancak buldum. Tamam. <clears throat> Bir tane tornavida setimiz kaldı. O da gelirse ekran değişimi falan, ekran, telefon tamirleri videolarımız gelecek arkadaşlar. Destek için abone olun ve yorum yapın. Teşekkürler.